Ay, arkadaşlar günaydın. Bugün büyük gün. Aşağıda babamız bizi çağırıyor. Bildiğiniz gibi bugün harika bir yolculuğa çıkıyoruz hep beraber. Uyanın hadi.
Ay, uyandım.
Nasıl uyumuşuz ya?
Of.
Evet.
Of. Ay, ekibin dışında biri var bizim odada.
Kalk
Kız sen ne yapıyorsun burada? Kalk kız.
Uyan uyan.
Uyandı.
Arkadaşlar adı ne biliyor musunuz bu arkadaşın? Esma.
İsma. Neyse arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Aşağıda bizim babamız var, diyor ki sizi hepinizi diyor çok güzel bir yere götüreceğim diyor. Aşağıda diyor uçuşa gideceğiz diyor.
Oha.
Samet başka bir yerdeymiş.
Rohamas'a gidecekmişiz.
<chuckles> Ben pembe odadaydım. Siz hepiniz burada mıydınız?
Aa, pembe odada ne işin var?
Ben burada odada tek başımayım.
Yerleş.
Yapma ya.
<laughs> Samet biraz garip oldu bence bu durum ama neyse.
Bu odada Unicorn'um da var.
İyi, güzelmiş.
Ya Kübra, ben galiba gelemeyeceğim, uykumu alamadım da.
Gitarist evi de yatıyor efendim.
Evet, biz yatalım ya.
Bari pembe yatakta yatın ya. Ne olur pembe yatakta yatın.
Bari Samet'le birlikte yatalım pembe yatakta.
Gel abi gel.
Ya. Pratik de burada yatıyor. Pratik kalk kalk, bizim odamız bile değil burası.
Ya, pembe yatak çok güzelmiş.
Ya.
Duygu ne yapıyor biliyor musunuz? Gitmiş direkt elbiselere bakıyor. En güzel onu seçmek için ya.
Ya.
He.
<laughs>
Çok güzeller ama. Şu ayakkabı, pembe ayakkabıyı istedim alamadım ya.
Ay evet çok güzelmiş gerçekten. Şu unicorn tişört de çok güzelmiş. Aa efendim.
Ya Kübra, tuvalete bakar mısın? Benim civcivimi tuvalete atmışlar.
Anam kim attı onu ya? Kim attı?
Ya
Çabuk çıksın.
Şu keltoş.
genelde Duygu yapıyor.
Yo, şu keltoş attı.
Keltoş kardeşimiz sen de hoş geldin. Neden tuvalete böyle bir şey yaptın?
Ben yapmadım abla. Ciddiyim ben yapmadım.
İnanayım mı?
Aynada kendimi göremiyorum.
Çünkü sen bir yoksun.
Sen biliyorsun.
Evet.
<chuckles>
Yoksun.
<laughs> Arkadaşlar Rohamas'a gidiyormuşuz. Babamız diyor ki Rohamas uçuşuna hazır olun diyor. Bir yanıma uğrayın diyor aşağıya. Bir onun yanına bakalım bir ne diyor bu adam sabahtan beri bizi kaldırdı. Selam.
A, ne?
Selam. Samet babamızın içinden geçtin. Sağ ol.
Bavulları hazırlayın diyor baba.
Aa diyor ki bavulları hazırlayın diyor.
Öyle mi?
Zaman doluyor. Buradan ayrılmamız gerekiyor.
Uçak kaçıyor, uçak ula.
Ama diyor diyor ki herkes diyor kendi bavulunu bulsun hazırlasın diyor.
Tamam, babayı kızdırmayalım o zaman.
Sonra diyor kahvaltı yapacağız diyor. Ana.
O! Harika.
Oha bize burger yapacakmış. Burger yapacakmış.
Arka bahçede burger.
İngilizcesini şey yapmışım resmen.
<chuckles>
Türkçesini unutmuşum gerçekten. Arkadaşlar herkesin bagajı var. Bak benimkini gösteriyor. Benimki burası. Tamam ben hazırım.
Hadi, hadi. Ben 3 parça koydum.
Ben iki parça.
Evet.
Tamam yeter ya, daha ne koyacaksın?
Of.
A! Hamburger yapılıyor,
Lan
Barbekü yapıyor
pizza.
bir tanesi bozuk.
bize.
Bira bozuk hamburgerlerini gördünüz mü?
Oğlum inşallah sana gelir o.
Ay evet ya. <laughs>
İnşallah sana gelir.
Babam gerizekalı.
Mangalda arkadaşlar mangalda şey var, hamburger var.
Of şimdi var ya babamız bize burger yapıyor bakalım.
Oley!
Baba gerizekalı mısın?
O!
Hamburgeri böyle içine atarsan yanar ekmekler.
Yok.
Ah!
Şu ortadaki bayat.
Ah! Kübra!
Efendim neredesin?
Ne oluyor?
Ne oldu?
Havuzun içinde bir şey vardı, içine girdim.
Ne var?
Aa ne var? Bakayım.
Bakalım.
Girdim, geri çıktım.
A!
Hiçbir şey yok.
Korkunçtu.
Aa Samet'miş.
İşte orada delikli yer.
Samet'miş. <laughs>
Hayır be.
Hiçbir şey yok ki. Sen hayalet mi
Aa
A!
Hareket ediyor.
gördün?
Oha bu ne?
Aşağıda canım.
Ya dans eden horozlar var. Çok tatlı.
Lan nasıl
A!
Şu şey su
giriyorsunuz oraya?
Bak.
şey var ya süzgeç gibi oradan girin. Çok tatlılar.
Dur bakalım bir girelim biz de. Merak ettim.
Vay be.
Hadi masalara masalara.
Of babamız
Babamız dağıtıyor.
O!
hazırlamış. Hadi çabuk çabuk sona kalan çürüğünü yer.
A, dans ediyorlar burada.
Of mis mis.
Baba hepsini yiyeceğim ben.
Ben çürük olanını istemiyorum.
Hıı.
Aa çürük olanını getiriyor ya. Getirme lütfen lütfen.
Umarım Kaan abi tek.
<laughs>
Evet, babamız 7 derece astigmat, haberiniz olsun.
Baba getir hadi ya.
Aa kafası da kafa attı.
Oha!
<laughs>
<chuckles> Dökmeden getirdi.
Kafamıza vuracak. Kızıyor bence.
Bak.
Al Cemre. Aha Cemre'ye gitti bu.
Hayır
Ana!
Ya!
Cemre.
<laughs>
<laughs>
Cemre yeme onu sakın.
Bence de yeme.
İstemiyorum abi. Yemiyorum şu an.
Rengi bir garip onun.
<chuckles> Cemre bozuverdi.
Cemre istenmeyen evlat değil mi?
Cemre bizimki çok güzel. Hıı.
Üveymiş.
Ya abla ya.
Cemre üveymiş.
Baydan tatlı.
Ben gidiyorum ya.
Ay, gerçek olsaydı.
<laughs>
Gel kafasına patlat, kafasına. Niye öyle bozuk şeyler veriyor?
Gel buraya. Gel buraya gel baba gel. Heh.
Heh.
Babasına yedirmeye çalışıyor onu tabii.
Canım bizim uçağımız vardı.
O geçti, o bir sürprizdi.
Canım bizim uçağımız vardı.
Evet.
Bir baksana oradan canım ya.
Hah hostes hanım.
Ay, efendim.
Biz Rohamas'a uçacaktık. Peki hostes hanım.
Ha, tamam. Tamam, tamam.
Tamam hostes hanım bu kadar da havalı olunmaz yani. Hiç yüzümüze bile bakmıyor ya. Of gıcık şey. Neyse şöyle gidelim biz.
Bagajı nereye bırakıyoruz?
Şimdi kırmızılar sanırım şöyle bırakacak.
Ha bak
Ha, bırakayım ben onu.
Aa
ben bırakayım.
Burada renge göre ayrım yapabiliyoruz galiba.
burada etiket. Bilmiyorum ki bir şuraya ben bırakayım.
Ben şuraya bırakıyorum.
Bırakamıyorum.
Aa arkadaşlar bagajı bırakacaksınız şu maviden. Birinci olarak buradan bırakacağız. İkinci olarak şu yolu izleyeceğiz. Buradan bilet alacağız.
Hımm.
Cemre çözmüş söylemiyor bile.
Evet.
Ben biletimi aldım.
<chuckles> Pardon abla.
<laughs> Üçüncü olarak da şu
Kapıdan çıkıp gideceğiz uçağa. Çok basitmiş aslında.
hostes hanıma gösterip gideceğiz. Evet. Geldik.
<chuckles> Allah'tan bunu biraz erken fark ettik.
Şimdi uçağa evet. Uçağa gitmek üzereyiz.
Ben hiç uçağa binmedim ya. Çok heyecanlıyım.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Merak etme, çok bir şey kaçırmadın. Ama uçakla seyahat etmek çok bence güzel bir şey. Çok kısa sürede uzun yolları kat edebiliyoruz.
Ben çok korkuyorum.
Evet.
Korkuyorum.
Arkadaşlar bu arada ben de çok korktuğum için acaba binmesem uçağa ya. Çok korkuyorum da.
Ay.
Olur abi.
Yarı yolda vaz mı geçiyorsun gitarist?
Ya galiba ben gelemeyeceğim ya. Kusura bakmayın.
Hayır
Ne
Senin biletini ver
gitme.
diyorsun?
satalım.
Ya saçmalama.
Ya gel ya, korkma.
Bak babamız burada.
Kendi uçağımı uçurabilirim ama yani şoför başkası olunca binesim gelmiyor.
Ya şu hostes de bir bakmadı ya.
Kaçak diyor.
Bak biletim burada.
Ha Duygu öyle git evet.
<laughs>
<chuckles>
X-ray'den geçmemiz gerekiyor.
Kontrol var mı? Bizi kontrol ediyorlar mı?
Şimdi ne diyor? Diyor ki Cemre diyor ki oh olamaz diyor. X-ray'de bir şey tespit ettiler diyor.
A, polisler
Polisler geliyor.
Kaçın kaçın kaç.
geliyor.
Aa!
Lan yine yakalandık.
Niye?
Ama üstümüzde bir şey yoktu ki bizim.
Suçumuz ne?
Polis beyler lütfen durun.
Aa bizimle geliyorsunuz diyor. Ağzımızı burnumuzu kıracak ha.
Hayır. Ya ama polis amcalar biz masum çocuklarız. Babamızla geldik zaten buraya.
Ne yaptık ki, bizim suçumuz ne?
Bir sorun mu vardı arkadaşlar?
Arkadaşlar sopa alın. Çünkü polislere dalmamız gerekecek birazdan.
Kaan abi.
Efendim.
Bende katak var.
Ha, gittik o zaman.
Üzülme Cemre, üzülme kardeşim.
Sopayı alamıyorum.
Çünkü elimizde bilet var. Birazdan alacağız.
Git bilet artık git.
Bilet elime yapıştı resmen.
Benim de.
Ya baba bizi korusana.
Saklanalım mı? Ne yapsak acaba?
Uçağımız da gidiyor.
Of.
Lan uçak gidiyor.
Uçak.
Hayır.
Uçak gitme.
Hayır, kaçırıyoruz.
Vallahi gidiyor. Kaçırdık ya. Ya o kadar da bilet zor bulduk ya.
Lan uçak duvara gidiyor.
Hayır.
Bir şey olmaz merak etme gidemeyecek. <laughs>
Duvara çarpacak. Gerçekten daha doğru gidiyor.
Islık götürsek döver mi acaba abi?
Lan!
Nasıl?
Hayır, uçtu uçtu.
Oha.
Vallahi uçtu.
Uçtu.
Lan nasıl kalktı?
Olduğu yerden süper bir şekilde kalkış yaptı.
Ya eyvah ya. Kaçırdık uçağı da. Of. <gasps>
Belki bizim
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
uçağımız değil. Ne oluyor?
Uçak patladı.
Canavar geldi, canavar. <gasps>
Oha korkunç canavar.
Oha.
Bu ne be?
Oha, bizimle dalga geçiyor. Size yaptığım gösteriler çok heyecanlı, eğlenceliydi diyor.
Nasıl bir <chuckles>
Uçağı da kaçırttırdım size, iyi oldu diyor.
Ya tipe bak ya.
Gülüyor resmen. Siz diyor öncelikle sinirli insanlarsınız ama diyor umurumda değil, iyi oldu size diyor. Ulan diyor şuradaki o kaşınıyor.
Bu tam bir manyak olmalı bence.
Ben şu sopayı şuradan bir alabilsem, şu elimdeki bileti bırakıp bir alsam bunu oradan var ya.
Hayır ben onu biletle döveceğim. Durun açmıyor kapıyı.
Döversin.
Diyor ki şimdi görüşeceğiz diyor. Birazdan göreceksiniz siz diyor. Bir de muhahaha diyor ya.
Aa, bu da mı uçacak?
Muhahaha der mi?
Muhaha ne demek?
Bu da herhalde olduğu yerden uçacak.
Vallahi uçtu galiba.
Öpücüklerle uğurla.
Arkadaşlar içeri geliyor galiba. Buraya geliyor.
<gasps> Ayva yedik arkadaşlar.
Ana! Polisler!
Abi polisler
Kaçın.
Polisler de nanay olmuş.
de...
Polisler bir garip ama.
Kaan abi sen niye arkanı döndün?
Kardeşim popomu ısıracaklar, yardım edin.
<laughs> Arkadaşlar. Bunlar hiç dost canlısı gözükmüyor.
Bunlar ne ya? Evet.
Ayrıca bunların gözleri göz değil arkadaşlar. Şu sopayla bunları vurmamız gerekiyor sanırım ama biletlerden kurtulamıyorum.
Alabilirsiniz artık.
Hah, aldım. Arkadaşlar vurun. Vurun bunlara. Samet'i tek tutmuşlar. Vurun vurun vurun.
Vurun vurun dağıtın bunları.
Ah ah. Oh be, kurtulduk hepsinden.
Olmadı vuruyor.
Ha, vur vur. Kaan abi. <laughs> Vur vur.
Ben tutamıyorum kendimi sana da vururlar.
Ya durun, Duygu'ya vuruyorsunuz ya. Of.
Babamıza da vuralım.
Öleceğim, öleceğim. Ne vuruyorsunuz?
Baba hep senin yüzünden, baba gel buraya. Ya şimdi ne yapacağız?
Hep bu yaptı.
Şimdi buradan kaçmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir şeyler bulmamız.
Havalandırma. Havalandırmayı kullanalım.
<gasps> Çok mantıklı. Arkadaşlar bütün havalandırmaları denememiz lazım ama buraya çıkamıyorum.
De nasıl çıkacağız?
Birbirimizin üstüne zıplaya zıplaya çıkalım.
Ama iç içe geçiyoruz.
Of. Şimdi ne yapacağız vallahi? Kaldık burada ya.
Bir yöntem olmalı arkadaşlar.
Hem uçağı kaçırdık hem burada kaldık.
Şu tuğlaları mı alacağız acaba? Tuğla mı bunlar?
Alınmıyor ki.
Şu bilet elimden bırakmadı gitti.
Şuradaki bir şey alınıyor gibi geldi ama şu alınıyor mu? Yok, alınmıyor.
Camı kırmaya çalışıyor arkadaş. Belki camı kırarız.
Arkadaşlar çıktım. Şu raf gibi olandan çıkabilirsiniz. Gelin gelin.
Aa.
Ha.
Buna bakayım.
Aa.
A! Ne kadar basitmiş. <chuckles>
Bu değil.
Vallahi bu açılmıyor.
Bu açık değil galiba. Bu
Bu da değil
Bu da değil.
da değil.
galiba.
Bu.
Aha!
Aha vallahi bulduk arkadaşlar. Pratik koş koş koş. Koş pratik koş. Aa, burası da neresi?
Yürüyen merdivende koşanlar da hiç mantıklı bulmuyorum.
Bunun olduğuna emin misiniz?
Evet evet, bagaj odasına geldik arkadaşlar.
Şurada bir ok gösteriyor şuraya.
Ama nereden gideceğiz? Ha, o taraftan gidelim.
Ha, o bagaj alım yeri galiba Duygu.
Bagajımı almadan gitmem.
Vallahi ben de ya.
Evet ya, benim orada unicornlu tişörtüm var. Ben
Ya of.
Burada.
almam. Baba.
Aha babama bir
A!
Aa, babamız
şey diyor.
Babaya ne oluyor?
ağlıyor galiba. Ne oluyor baba?
Bu da olmuş zombi.
Yok yok. Bir şey oldu ona.
Emin
Nereye gidiyoruz lan?
Ya hayır, bir şey oldu.
Bakayım ben babamı bir bakıp geleceğim arkadaşlar.
Babamız orada kaldı ve o bize gülen pis şey hayalet vardı ya, canavar. Onunla kaldı. Ne yapacağız şimdi?
Babam zombi oldu bence. Gözleri kırmızı.
Kurtaramayız, değil mi?
Eyvah.
Yok yok.
Kurtarmamız lazım.
Boş ver zaten gerizekalının tekiydi.
Gelmiyor.
Ya
Gidin diyor galiba.
Of gelmiyor vallahi.
Ha, bagajlar geliyor.
Hadi hadi bagajları alın.
<laughs> Öldüm ben. Bana bir şey oldu abi.
Bir şey çarptı sana.
Aa,
Bagajlar çarpıyor bize arkadaşlar.
bir şey...
Arkadaşlar gelsenize yukarı. Ben tek başıma zombilerle savaşıyorum burada.
Neredesin ki sen?
Neredesin?
Lan parkur yapsanıza.
Nereden çıktın?
Yukarı çıkacaksınız parkurda.
Hangi parkur? Ha buradan arkadaşlar, Allah bizi iyiliğimizi versin.
Ay.
Şuradan çıkıyormuşuz.
Biz bagaj almaya çalışıyoruz.
Ya koşun koşun valla.
Siz bagaj alın. Ben General Poncho ile tanıştım.
<gasps> Düştüm. A, yine düştüm.
General Poncho.
Ay.
Nasıl kurtulacağız efendim buradan?
Ben şu sopamı alayım da. Bir vurayım önce, bir şey olmuyor.
Durun durun, sakin olun o bizden Allah'ım.
Tamam. Samet niye yere oturuyor? Samet kalksana. Soğuk oturma Samet, kalk.
Bacağım, bacağım.
Heh, tamam. Duygu lütfen gel. 28 saniye koş.
Duygu ve pratik hadi.
Sürekli düşüyorum.
A, olamaz ya. Biz gittik galiba.
Hah.
Oha.
Biz öldük arkadaşlar.
Of.
Bence sen öldün. Duygu geldi.
Geldi mi?
Evet.
Hadi pratik lütfen yapabilirsin.
Geldi. Hadi.
Pratik.
Bir umut.
Hadi come on.
Hadi. Hadi pratik.
Geldim.
Oh son.
Hoppa! Son anda doğdu.
Oley be vallahi geldi.
Geldim arkadaşlar.
<chuckles>
Çok korkunçtu.
Aa ne diyor?
Ne yapacağız şimdi?
Parti var diyor.
Partiye geciktim mi diyor? Öyle bir şey diyor. Samet de diyor ki ne? Ne diyorsun sen Ponço?
Ponço adam ol ha.
Ponç ya. General Poncho mu olur ya?
Diyor ki Roblox'taki generaller falan var diyor. Haberlerde duymadınız mı diyor. Duygu da diyor ki galiba haberlerde duyduğumuz şeyden bahsediyor bu adam ama. Dünyadaki herkes ölüyor falan diyor bu bizim karşımıza çıkan iskeletin yüzünden.
Havaya bakın. Hava bile bozdu.
Evet.
Aa, arkadaşlar ne oluyor?
Bir şey olacak. Bir şey olacak, bir şey.
Kötü enerji yayıyormuş bu bizim gördüğümüz bize gülen muhaha yapan canavar. Ya babamız da orada kaldı vallahi. Of. General Ponço diyor ki beni takip edin diyor. General Ponço pek inandırım ya inanamadım sana ama söylediklerine mecbur takip edeceğiz.
Hadi hadi.
Hadi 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 koş koş koş.
Ponço nereye götürüyor bizi?
Ponço hadi.
Poğaça hadi götür.
Ponço.
Dışarı çıktık.
Diyor ki bu yoldan diyor ama nereye?
Abi orada soru işaretli bir adam var. Dikkat edin.
Aa! Bu ne? Katil gibi biri var. Sen kimsin? Çekil yolumuzdan.
Bu bence babamız.
Vallahi olabilir.
Dokunmayın arkadaşlar.
Anamız da olabilir.
<chuckles>
Merhaba. Kamera. Merhaba.
Merhaba.
Ben sırtımı şeye dayadım.
Kameraya çıkıyor muyum?
Bence uzak durun arkadaşlar ondan.
Elif. Ben yukarıya yapıştım şu an. Aa, ne diyor?
Ha, yüzü yok.
Aha.
Aha! Çıktı. Yaratık.
Yarı insan yarı manyak.
Diyor ki beni hatırladınız mı diyor.
Merhaba diyor bize.
Seni hatırlayamadım ben.
Nereden?
Sen
Sünnetten mi?
Ronald.
Nereden hatırlayalım? İlk kez görüyoruz.
General Poncho da diyor ki bu daha önceden bizi öldüren biri. Bize sürekli
Yok bu ölmüş olmalıydı diyor. Ama ölmemiş Ronald. Allah Allah.
kötülükler yapmış.
Niye? Poncho niye ölmedi bu? Denedin mi? Ateş ettin mi buna? Poncho öldürememiş bunu Kübra.
Poncho. Of.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kameraya selamlar.
Benim kameram takıldı bu arada arkadaşlar. Takıldım buradan. İnemiyorum nereye çıktıysam.
Evet hepimizin takıldı. Merhaba. Arkadaşlar çekin de biz de selam verelim.
Hı hı.
Merhaba.
Merhaba. Ya General Poncho diyor ki Ronald yalan söylüyor. Ronald da diyor ki General Poncho yalan söylüyor. Onunla gitmeyin.
Kim yalan söylüyor şimdi? Merhaba selam.
Ben bir şey diyeceğim. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir seçim yapmamız gerekirse Poncho'yu mu seçersiniz Ronald'ı mı?
<laughs> Kameraya çıkıyor.
Ben Ronald'ı seçerim ya. Ronald adamdır.
Ben de Ronald'ı seçeceğim. Neden biliyor musunuz? Çünkü böyle kötü görünümlü insanlar bazen iyi çıkabiliyor. İyi görünümlüler de kötü çıkıyor. Bence Ronald'ı seçelim ya. Yüzü gözü
O zaman
Tamam, öyle yapıyoruz.
yanmış.
Poncho'yu seçmeyelim.
Ronald'ı seçelim.
Seçtik.
Hadi bakayım.
Arkadaşlar biz Ronald'ı seçtik.
Kübra sen niye uzaklarda
Evet.
<laughs>
Bakalım ne yapacak, bilmiyorum ama.
uzaklarda duruyor burada.
Benim de bir kanalım var. <laughs>
<chuckles> Bizi de görün arkadaşlar.
<laughs> Herkes kamerayı.
<chuckles>
Ya durun durun. Bana el sallıyorsunuz. Ben böyle takıldım kaldım. <laughs> Ah, evet ne oldu?
<chuckles> Ha.
Sanırım Poncho'yu Ronald'ı takip ediyoruz.
A!
Poncho küsüp gitti bize ya. Diyor
Çok boş para.
Tekrar
ki karşımıza şimdi bu iskelet anahtar... Aa, bunlar da
A!
Birisi takım elbiseli.
kim?
Zombi bunlar.
Samet bu sensin Samet, senin ruhun.
Çabuk içeri girelim arkadaşlar. Hızlı hızlı boş verin onları.
Koşun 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 arkadaşlar.
Bir yanlışmış var ya, <laughs> hepimiz yanarız şu anda.
Vallahi peşimizdeler, koşun. <laughs> Yok ya, bence doğrudur.
O! Çok kötü bağırıyorlar, peşimizdeler.
Abi şu fasulye.
Vallahi kaç kaç pratik. Sonda kalma pratik. Vallahi çok kötü yapacaklar bizi.
Hızlı koşma yok mu?
Buradan neresi? Aha!
Koşamıyorum.
Ronald! Kurtar bizi!
Ne yaptın?
İskelete getirdi bizi bu. Canavara.
A!
Abi ne yaptın?
Kucağına düştük galiba.
Ne yapacağız?
Bu çok kötü oldu diyor.
Buna mı tapacağız? Ben anlamadım.
Aha!
Abi yapma ya.
Ronald. Ya sana inandık.
Yanlış seçim.
Sana inandık. Bizi niye buraya getirdin?
Abi ışık bizi koruyor.
Beyaz ışığı gördüm.
Esselam.
Ben de beyaz ışığı gördüm.
A!
Sanırım öldük ve
Ne oluyor lan?
Hastanedeyiz.
hastanedeyiz.
A!
Hastaneye geldik.
Ronald.
Doktor beni iyileştir doktor.
Burası neresi diyor.
Çok kötü.
Doktor bey amca.
Ha bir dakika, Ronald'ın geçmişini görüyoruz. Bakın bir olay olmuş. Ronald geliyor.
A, küçücük çocuk. A!
Sen Ronald mısın dedi.
Aa.
Doktor bakalım.
Evet.
Ronald, Ronald biz biliyoruz evet.
Evet.
Evet o benim. Onlar nasıllar doktor? Beni takip et lütfen. Biz de edelim mi doktor?
Evet.
Biz zaten hayalet olduk galiba arkadaşlar.
Gel Buse.
Bakayım ben doktora pandik atacağım, anlayacak mı? Pandik.
Vallahi anlamadım.
Kendimi iyi hissetmiyorum diyor Ronald. Niye acaba?
Ronald.
Arkadaşlar üzülüyorum, müzik çok duygusal.
A, burada bir şey olmuş
A!
Aa.
arkadaşlar.
Aha.
Ay.
Annesi babası mı yoksa yatan?
Üzgünüm ama ailen başaramadı.
<gasps> Ya çok üzüldüm şu an.
Uçak kazasında <gasps> başka hayata gittiler onlar, öbür dünyaya diyor.
Ya of, çok üzücü bir şey ya. Ronald üzülme. Üzülme kardeşim.
Sana birkaç dakika vereceğim. Onlarla konuşabilirsin diyor.
Üzülme Ronald, üzülme.
Of. Samet üzülme deyip kafasına vuruyor Samet.
Hayal ettim zaten hissetmiyor.
Samet üzüntüsünden ne yaptığını bilmiyor.
Ronald diyor ki anne baba diyor.
Merhaba. Merhaba.
Ben sadece çocuğum diyor. Merhaba Gitarist TV.
Merhabalar kamera telefonu.
Aa, Skeletor geldi.
Aha.
Bunu da küçük hali.
Bir şey var diyor. Senin ailene ikinci bir şans verebilirim. Oo bir dakika, ne oluyor lan?
O!
Eğer benim anlaşmamı kabul edersen. Ana.
Nasıl ya? Ronald sen bununla anlaşma yapma lütfen.
Söyle bana. Ne yapmalıyım diyor. Her şeyi yaparım diyor. Oğlum başka başka kötü bir şey isteyecek lan.
Ama ailesi söz konusu.
Zamanı geldiğinde diyor uçağı ve şeyi kaçıracaksın diyor. Ana demek ki uçağı bu kaçırmış.
<gasps> Ronald.
Ben de senin aileni yaşatacağım diyor. Al.
Arkadan vuracağım bir dakika.
Vur kafasına.
Lan Ronald kötüymüş ya.
Ronald be. Ne yaptın be Ronald? Kalbimizi kırdın şu an.
Yanlış seçim.
Ama annesi babası.
Yanlış seçim yaptık.
Bu sizin için anne baba. Sizin için bunu kabul ediyorum. Uçağı kaçıracağım.
A, reklamlar.
Hayır Ronald ya.
Şov Haber. <chuckles>
<laughs>
Allah'ım yarabbim.
Reklamlardan sonra devam edecek demek istiyor hikâye.
Öyle mi?
Evet, onun gibi bir şey oldu.
Arkadaşlar her şeyin sebebini çözdük. Evet arkadaşlar hikayeyi çözdük. Maalesef Ronald bizi yanılttı, gitmiş canavarla anlaşma yapmış ama onun da geçerli sebepleri var. Ölmüş anne ve babasını tek bir kez de olsun görmek için böyle kötü bir anlaşma yapmış. Keşke yapmasaymış ama onu da anlayabiliyorum. Geldik gerçekten harika bir hikayenin sonuna arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın ve kanallarımıza abone değilseniz mutlaka ve mutlaka abone olun. Hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.